Dostlarım selamlar, yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Evet, başta gördüğünüz şey doğru bu. Videomuzda üç tane hediye kutusunu nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle videoya geçmeden önce emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenip takip ederseniz çok sevinirim. Yorumlarda sabitlediğim linki kopyalayıp Google'ya yapıştırın. Önümüze böyle bir ekran çıkacak. Buradan ödülü al tuşuna basıyoruz. Aldığımız hediyeler oyun hesabına geldi. Bana çıkanlara bakın. Burada çok üzüldüm, keşke kostüm çıksaydı, neyse. Efsanevi çıktı, yeter o bana. Video bu kadardı, umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Böyle videolar için takip etmeyi unutma güzel insan, sonra görüşürüz.